Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlerle Artur Jussupov'la Magnus Carlsen arasında 2006 yılında oynanan bir oyunu paylaşmak istiyorum. İsterseniz analizimize hemen başlayalım. Artur Jussupow beyazlarda, siyahlarda ise Magnus Carlsen var. Burada Jussupow D4'te başlamış. At F6, C4, E6 hamlesinden sonra at C3, fil B4 ve E3 hamlesinden sonra burada Nimzo Hint savunmasının tercih edildiğini görüyoruz. Kısa rok hamlesinden sonra direkt kısa rok artık tercih edilmiş siyahlar tarafından, yani Carlsen tarafından. Fil D3 oynandığında ise D5 ve burada at F3 hamlesinden sonra C5 hamlesini görmekteyiz arkadaşlar. Şimdi Grigoric sistemi olarak adlandırılan bu sistemde nasıl devam etmemiz gerektiği hususunda iki tane hamlemiz var aslında. Bu hamlelerden biri CD5 oynamak veyahut da kısa rok yapmak. Jussupow burada arkadaşlar kısa rok yapmayı tercih etti. DC4'ten sonra ise fil C4 hamlesini görmekteyiz. At B D7 oynandığında A3 ve fil A5 hamlesinden sonra ise burada fil D2'yi görmekteyiz. Peki fil D2 hamlesinden sonra şimdi biz filimizi geri mi çekmeliyiz acaba B4 hamlesine karşı, yoksa farklı bir hamleyle de devam edebilir miyiz diye aslında hesapladığımızda burada aslında dediğimiz gibi fil C7 hamlesi de mümkün ama Carlsen'in tercihi burada CD4 oynamak olmuş. ED4'ten sonra ise fil C3 ve burada BC3'ten sonra B6 oynanmış sevgili arkadaşlar. Şimdi burada değinmek istediğim bir husus var. Beyazlara baktığımızda biraz daha aslında konumları iyi gözükmekte. Ama bir eksik var. Fil çifti olduğu için beyazlarda filinin iki filinde aslında gücünü en etkili kullanacak şekilde yerleştirmesi gerekebilir. Şimdi bunlardan biri ya filini D3'te ve C3'te konumlandırarak şah kanadına doğru bir bakış atacak veyahut da filimizi B3'e ve tabii ki iki hamle sonucunda da filimizi B2'ye yerleştirerek fil çiftinin gücünü kullanmayı amaçlamalı diye düşünüyorum Jussupow. Çünkü fil çifti avantajınız var. Burada Magnus Carlsen'in böyle bir avantajı yok. Peki Carlsen burada ne yapabilir? Atları biraz sıkışık durumda olsa da aslında ilerleyen süreçte fil B7 oynadıktan sonra kale E8, at F8 ve at G6 hamleleri oynanabilecek bir aslında konumumuz mevcut. Peki oyuncularımız burada nasıl devam edecek bakalım. Vezir E2 oynandıktan sonra fil B7 oynandı ve fil D3 hamlesinden sonra dikkat ediniz. Aslında filini ideal konuma getirmeye çalışan Jussupow belki de bahsettiğimiz aslında fikri gerçekleştirmeye çalışıyor olabilir. Yani filini C3'e getirmeye çalışabilir diye tahmin edeceğiz artık, bakalım duruma göre inceleyeceğiz.
Vezir C7 hamlesinden sonra ise burada kale F E1 oynandı. Kale F E8, C4 ve kale AD8 hamlesinden sonra arkadaşlar fil G5 ve at F8 oynanmış oldu burada. Bahsettiğimiz durum aslında tamamen at G6'yı aslında gerçekleştirmek amacıyla kale F E8'de oynandı. At F8'de oynanmış oldu. Siyahların şu anda bir sıkıntısı gözükmemekte. Beyazların da aynı şekilde aslında bir sorunu yok. Ama burada bir sıkıntımız var arkadaşlar. Jussupov'un oynadığı hamle sonrasında aslında beyazlar biraz sıkıntıya girmeye başlıyor. Çünkü buradaki planladıkları fikir biraz yanlış. Peki bu fikir nedir? Arkadaşlar burada fil F6 gibi bir hamle gelmiş Jussupov'dan ve GF6 alındığında burada şah kanadının biraz zayıfladığını kabul edebilirim ama aslında çok aşırı bir zayıflama durumu da yok. Çünkü siz vezirle ilerleyen süreçte vezir G4 ile hani bir hamle yaptığınızda şah H8 oynandığında aslında bir tehditle karşılaşmayacaksınız. Daha doğrusu at G6'da oynayabilirsiniz aslında. Burada herhangi bir sorun gözükmemekte. O sebeple buradaki fikrin Jussupow tarafından oynanan bu hamlenin daha doğrusu yanlış olduğunu düşünmekteyim. Peki devam edelim. Nasıl devam etti? GF6 hamlesiyle devam etti ve siyahlar, dikkatinizi çekmek istiyorum, bu hatalı hamleden sonra üstün konuma geçmiş oldu aslında. Ve fil E4 hamlesinden sonra fil E4, vezir E4 ve vezir C4'ten sonra vezir G4 şah. Bahsettiğim konum geldi ve şah H8'den sonra aslında bilgisayar bunu da çok güzel nitelendirmiyor. Çünkü at G6 gibi bir aslında hamlem var diyor. Ama burada tabii ki Carlsen'in at H4 hamlesinden çekinmiş olması muhtemel ya da H4 ve H5 hamlelerinden çekinmiş olması da muhtemel diye düşünüyorum. Bu sebeple belki de oynadı. Vezir H4'ten sonra ise şah G7, vezir G4 ve artık burada at G6 oynanmış oldu sevgili arkadaşlar. H4 hamlesi geldiğinde şah H8, H5 ve at E7 hamlesini burada görmekteyiz. Beyazların hafif üstünlük, daha doğrusu şöyle diyelim. Beyazlar daha demin üstün konumdayken şu anda tam tersi siyahlar aslında üstün duruma gelmiş oldu. Yani beyazlar açılıştan avantajlı çıkarken oyun ortasında artık siyahlar üstünlüğü ele geçirmiş oldu. Bunu tamamen tutmak siyahların elinde. At E7 hamlesinden sonra şimdi baktığımızda fikir olarak kale AC1 veya kale EC1 hamlesi daha mantıklı. İki hamlede yani daha mantıklı gözükmekte. Kale AC1 oynandığında vezir D5, vezir H4 ve burada tabii ki vezir F5 hamlesi çok kritik ve önemli bence. Oynandığında ise kale C7 oynandı.
Kale G8, at H2 ve burada at D5 hamlesinden sonra kale F7, A5, G3, B5, vezir E4'ten sonra ise burada vezir H5 gibi bir hamle oynandığında vezir E6, B4, AB4 ve AB4'ten sonra biraz burayı hızlandırdım fark ettiyseniz. Artık burada kritik noktalara gelmiş bulunmaktayız. Şimdi burada değinmek istediğim bir nokta var. Beyazların oynayabileceği tek doğru hamlesi var. Burada siyahların aslında üstünlüğünü kırabileceği çok güzel bir hamlesi var. Ama bu hamleyi bulabilmek ne kadar kolay bilemiyorum. Bu hamle arkadaşlar at F1 gibi bir hamle. At F1'den sonra B3 oynandığında kale E3, B2 ve kale B7 hamlesinden sonra burada konum neredeyse eşit durumda. Yani siyahlar hafif üstün durumda olmuş oluyorlar. Peki burada Jussupow neyi tercih etti? At F1 oynamadı mı? Hayır arkadaşlar, burada at F1 oynamadı. Maalesef ki burada kale E7 gibi çok hatalı bir hamle oynadı. Şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Oo hocam kale boşta hemen alalım. Hayır. Kale boşta değil aslında. Siz burada atınızda, yani boşta olmasını geçtim. Kale burada alınamaz aslında. Çünkü burada at E7 gibi bir hamle yaparsanız arkadaşlar vezir F6 gibi bir hamleyle karşılaşıyorsunuz ve daha demin kurduğunuz bütün üstünlükler boşa gitmiş oluyor. Burada oynanması gereken en doğru hamle ve Carlsen tarafında oynanan hamle aslında vezir G6 hamlesidir. Vezir G6 hamlesinden sonra burada siyahların üstünlüğü neredeyse perçinlenmiş oldu. Siyahlar hata yapmazsa artık burada maçı bitirmeye doğru gidecek. Kale D7 oynandıktan sonra at F4, vezir D6, at H3 şahtan sonra şah G2 ve kale D7 hamlesinden sonra vezir D7 oynandığında Carlsen burada çok güzel bir hamle oynuyor ve neredeyse artık oyunu bitirmeye yaklaşan bir hamle yapmış oluyor sevgili arkadaşlar. Ve burada tabii ki piyonu da hesap etmek lazım ve piyonun sürülmesi de muhtemel tabii ki. Ama oradan farklı olarak burada muhteşem bir hamle yaparak aslında tamamen artık üstünlüğü ele geçirmiş olacak. Peki bu hamle nedir arkadaşlar? Burada sizlere de sormak istiyorum. Bulmaca niteliğinde olan bu hamleyi sizler nasıl bulabilirsiniz ya da nasıl aslında burada değerlendirirsiniz? Buradaki hamle çok kritik çünkü. Yorumlarınızı bekliyorum diyerek burada Carlsen'in yaptığı muhteşem hamleyi hemen göstermek istiyorum.
At F2 hamlesi arkadaşlar. At F2 hamlesi o kadar kritik bir hamle ki şah F2 almanız mümkün değil. Çünkü vezir G3'ten sonra hem iki tane piyon kaybetmiş olacaksınız hem de atınızı burada kaybetmiş olacaksınız. Zaten hali hazırda bir tane piyonunuzu kaybetmiş oldunuz. Bir de üstüne bir piyon daha kaybedip bir de atınızı kaybetmek pek akıllıca olmayacaktır. Burada Jussupow da aslında bunu yapmamış. Jussupov'un yapması gereken en doğru hamle yaptığını burada ben düşünüyorum. Ve burada at F1 gibi artık önceki seferde oynaması gereken hamleyi şimdi oynasa da yine de doğru hamleyi burada oynamayı aslında başarıyor Jussupow. At D3'ten sonra kale E3, B3, vezir D6, B2, at D2 ve H6 hamlesinden sonra şah G1, vezir F5, şah H1, at F2 şahtan sonra burada şah G2 oynandığında Carlsen'den bir tane daha muhteşem bir hamle geliyor sevgili arkadaşlar ve artık burada tamamen oyun bitme noktasına gelmiş oluyor. Arkadaşlar bu muhteşem hamleyi sizlerin de aslında bulmasını, bulmaca niteliğinde olarak bir incelemesini tavsiye ediyorum. Arkadaşlar buradaki muhteşem ikinci hamle at E4 gibi bir hamle gelmekte ve gerçekten muhteşem bir hamle. At E4 hamlesinden sonra burada kaleyle de alsanız, atla da alsanız artık ben vezirimi çıkmış oluyorum. Zaten kaleyle alırsanız burada vezirimi çıktığımda atla almanız halinde vezir E4 oynandığında, hatta şöyle gösterelim. Sizler burada kale E4 almayı tercih ederek at fedasını kabul ettiniz. Ben burada veziri çıktığımda atla zaten almaya kalkarsanız vezir E4 hamlesinden sonra burada artık terk etmiş gibi olacaksınız zaten. Burada atla almayı tercih edelim dediğinizde ise burada vezir çıkılıyor arkadaşlar. Vezir çıktığınız ise çift vezirle mücadele etmek neredeyse mümkün değil. Artık mat edilme noktasına doğru gideceksiniz zaten arkadaşlar diyerek burada Jussupov'un oynadığı hamleyi göstermek istiyorum. Burada kale E4 hamlesi oynanmış arkadaşlar. B1'den vezir çıkıldığında ise burada anlam veremediğim bir şekilde kale F4 gibi hatalı bir hamle oynandığında ise Carlsen burada vezir B7 oynanmış. Her ne kadar hatalı bir hamle olsa da burada Jussupow maçı terk etmiş. Çünkü arkadaşlar burada artık çift vezirle mücadele etmeniz mümkün değil. Terk etmek en aslında mantıklısı olmuş diyelim ve analizimizi de burada aslında sonlandırmış olalım. Ben Carlsen'in at F2 ve at E4 gibi yaptığı bu muhteşem hamlelere çok bayıldım.
Açıkçası bu maçı da bu sebeple de paylaşmak istedim diyerek aslında arkadaşlar videomuzu da sonlandırmak istiyorum. Umarım analizimi beğenmişsinizdir. Umarım yani keyifli bir analiz yapabilmişimdir. Ve tabii ki satranç dünyasına da bir şekilde hani bu tür oyuncuların maçlarını sunmaya çalışıyorum diyerek umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like tuşuna basabilirsiniz. Carlsen hakkında olabilir. Yaptığım muhteşem iki hamle hakkında olabilir. Yani bu muhteşem hamleler hakkında olabilir. Yorumlarınız varsa tabii ki yorumlar kısmında bekliyorum. Ve de içeriklerimden memnunsanız da abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyerek isterseniz videomuzu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Satrançta kalın.